Merhaba arkadaşlar. Teknik İşler kanalımıza hoş geldiniz. Çok hızlı gidiyoruz kutu açılışlarına. Lütfen abone olunuz. Evet, bugün de ürünlerimizden BİM'de alınan bir dikiş makinesi var. Ucuz fiyatlı, 50 TL civarı. Bu acaba iş görür mü? Hem kutu açılışını yapacağım hem de kısa olarak hemen iş görüp görmediğine bakacağız. Hemen açalım arkadaşlar kutumuzu. Evet. Burada bir kullanma kılavuzu falan çıkıyor. Neyse, kutuyu kaldırıyoruz hemen. Şöyle aparatlarına bakalım arkadaşlar. İplik, yedek iğne, iğne takma aparatı falan var. Bu iplikler bittiği zaman siz istediğiniz renkte yeniden sarabiliyorsunuz. Şöyle kenara koyalım. Hemen makinemizi alalım. Evet. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Artık bir abone olursunuz yani. O kadar emek sarf ettik. Çok hızlı gidiyoruz ayrıca. Desteğiniz devam ederse aynı hızda da devam edeceğiz. Şöyle bir yakından göstereyim kameraya. Ürün bu. Plastik kalitesi orta seviyede. Yani ne düşük ne yüksek. İş görecek seviyede. Şöyle. Arkadaşlar bunu bir sandalye, bir masaya şöyle sabitlerseniz, şu şekilde atıyorum yani cırtlan cırtlan şu şekilde sabitlerseniz, şurada adaptör girişi de var. Buraya da bir adaptör takarsanız bunu yani mini bir dikiş makinesinden daha performanslı kullanabilirsiniz. Tabii ben şimdi pille kullanacağım sizin görmeniz açısından. Şurada pil yuvası var. Hemen açıp pillerimizi takalım. Kalem pil istiyor arkadaşlar. Kalem pil 4 adet. Evet. Pillerimizi yerleştiriyoruz. Ve kapağımızı bastırarak ileriye doğru ittiriyoruz şu şekilde. Evet, yerine oturdu. Güzel. Harika. Şimdi ufak bir dikiş dikeceğiz. Bakalım bu iş görecek mi? Şurada açıp kapatma düğmesi var. Şöyle bir A4 kağıdı getirdim. Bunu kumaş niyetine düşünelim mesela. Şöyle mesela iki kumaşın ucunu birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bakalım. A4 kağıdını kumaş olarak düşünün mesela. Şöyle bir dikiş dikeceğiz bakalım. Bu dikiş dikecek mi? Şuradan başlama yeri var. Şöyle, evet. Evet, açmadı.
Pillerden mi? Bir ara verelim, ben pilleri değiştireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pilleri değiştirdim. Dikmeye başladı. Tabii öyle 10 numara 5 yıldız bir dikiş makinesi gibi dikiş beklemeyin. Yani idare eder bir dikişi var. Şuradan açıp kapatıyorsunuz. Şöyle idare eder bir dikişi var arkadaşlar. Evet. Yani beklentiniz pek fazla olmasın. Şu şekilde işte kumaş niyetine bunu kullandım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen abone olunuz. Hoşça kalın.